Şunları kaldıralım şöyle. Bunu şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Tertemiz oldu o da. Kapatalım kapıyı. Sait, Erva ne yapıyorsunuz?
Tablet oynuyoruz.
Ne oynuyorsunuz?
Roblox.
Aa Sait, senin tabletinde hangi oyunlar var çok merak ediyorum. Çekelim mi onu?
Olur.
Göster bana bakayım. Hangi oyunların var? Hadi göster bize bakayım tabletinde hangi oyunların var?
Evet, çık bakayım.
En çok, en sevdiğin oyunlar.
Bak burada.
Göster bakayım.
Dur şunu şuraya koyayım. O zaman çıkarayım mı?
Bakayım, Roblox var.
Skate Nature.
Scared Nature var.
Komşunun araba.
Monster. Bu ne bu?
Monster.
Monster araba var. Araba oyunu. Bu ne? Villet var.
Ve
Villet mi ne o? Villet ve Nikita mı?
Mi? Evet, onları izliyorum.
Bu da Ervan'ın oyunu galiba.
Yok, bu da araba oyunum 8.
Hı.
Bu da benim boyama.
Hı.
Hayır, o benim. Burada da iki uygulamam var.
Bunlar değil. Bunlar şey, hangi oyun bu?
Bu
Rust. Ama ben sana demiştim bu oyunu indirme diye. Bak yine indirmişsin. Bir tane oyun daha var.
Bir de araba. Burada da
Ondan sonra başka ne var?
Benim bu benim boyama.
Boyama var yine.
Bunlar Ervan'ın.
Bu ikisi Ervan'ın değil mi?
He.
Bunlar senin oyunun. Villet ve Nikki var yine 12. Bu ne? Hitmaster var 3'te. Bu da araba oyunu yine. Başka var mı? Oo, bir sürü oyunun varmış senin de.
Bak, burada araba oyunum var. Burada 30 yaşlık oyunum var. Burada da polis oyunum var.
Hı hı.
Burada da çılgın adam var.
Aa, bu oyun çok eğlenceli bu, değil mi?
Hı hı.
Neymiş? Dur bakayım, adı neydi? Zoba.
Oynayalım mı?
Hı?
Bir tanesini sıra sıra oynayalım.
Başka var mıdır? Bakalım başka ne var tabletinde, bir göster.
Gel.
Hı?
Bak burada uygulamalarım var. Oyunlarım var.
Oo, bayağı oyunların, bayağı şeylerin var senin de.
Burada da uygulamalarım var.
Oyunlara bakalım, oyunlara en çok. Başka yok mu buradan?
Dur. Şurada
Koş Sait. Sait koş.
Bak uçuyorum işte.
Uç Sait.
Çok hızlanacağım. Birazdan bekle.
Uç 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 uç.
Ne kadar hızlı?
Oo, bayağı güzel oynuyorsun sen.
Bak.
Sen artık çözmüşsün bu işi.
Geliyor.
Koş.
Buradan ateş atıyorum. Maskemi de açabiliyorum.
Masken de bayağı güzelmiş ama. Ama rengin de çok güzel değil mi?
Hı hı. Üstümü çıkartayım mı?
Bunun suratı niye asık? Senin suratın niye asık Sait?
Kendi suratımı böyle yaptım. Bak.
Moralin bozulmuş senin.
Baksana. Yeşil siyah gözler. Şahin gözler de olabilir yeşil.
Sen artık bu işi çözmüşsün Sait.
Ben de oynayacağım tabii.
Bayağı güzel oynuyorsun. Sen de benim telefonumda oynuyorsun değil mi Roblox'u?
Hı hı.
Evet.
Ama böyle.
O da senin hesabından oynuyor, biliyor musun?
Benim hesabımı mı çaldı? Küçük yaramaz. Ama senin